Değil. Bakın geçen Diyarbakır'da C H P'nin Genel Başkan Yardımcısı bir açıklama yaptı. H D P'nin iki bin on dokuz yılında yayınladığı on bir maddelik tutum belgesini yedili masa olarak tamamıyla kabul ettik dedi. Ve ittifak mutabakatımıza da aldık dedi. Nedir bu on bir maddelik tutum belgesi? Daha fazla demokrasi ve özgürlük için yerinden yönetim, yerelden yönetim getirilmelidir diyor bu tutum belgesi. Ne demek bu? Özerklik demek. Ne demek bu? Eyalet sistemi demek ve Allah vermesin Türkiye'nin bölünüp parçalanması demektir. Kıymetli Kürt kardeşlerimize de sesleniyoruz. Türkiye'nin bölünmesi, o bölgenin buradan kopartılması Kürt kardeşlerimiz için de bir felakettir. Bu Büyük İsrail projesine hizmet etmek demektir.